Merhaba, dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu, yani kısaca D E B. Bu konuda yoğun bir bilgi kirliliği mevcuttur. Sıkça karşılaştığımız birkaç hususu değinmek istiyorum. Bunlardan ilki, D E B'in bir hastalık olmadığı, bu çocukların özel çocuklar olduğu şeklindeki görüş. Çocuğun ve çevresinin yaşam kalitesini her açıdan olumsuz etkileyen bir hastalığın nasıl olup da özel çocuklar olarak tanımlandığını anlamak gerçekten güçtür. İkinci husus, D E B'in oyunla düzelebildiği şeklindeki görüş. D E B yapısal, yani biyolojik bir rahatsızlıktır ve biyolojik bir rahatsızlık oyunla düzelmez. Üçüncüsü, D E B tedavisinde kullanılan ilaçların bağımlılık yaptığı ve ömür boyu kullanılması gerektiği şeklindeki görüştür. D E B, gençlik ve erişkinlik döneminde madde kullanımı ve bağımlılık riski yüksek bir hastalıktır. Ve D E B tedavisinde kullanılan ilaçlar madde bağımlılığı riskini azalttığı gösterilmiştir. Dolayısıyla ilaçların bağımlılık riskini arttırmak ziyade tam tersine bağımlılık riskini azaltmaktadır. D E B tedavisi birkaç ay ile birkaç yıl arasında sürebilmektedir. Ömür boyu ilaç tedavisi kullanılmaz. Dördüncü husus, eskiden yani D E B'in niye arttığı ile ilgilidir. Yani eskiden e, sokakta, mahallede çocuklar oynardı. Şimdiki çocuklar apartmanda e, işte hormonlu yiyecekleri yiyorlar. Şekerli, katkı maddeli gıdalarla besleniyorlar. D E B bu yüzden arttı. Öncelikli olarak, istatistik olarak baktığımızda son yıllarda D E B'in arttığına dair bir veri bulunmamaktadır. Buradaki e, görüş farkındalığın artmasıyla ilgilidir. Beşinci husus, doktor ve ilaç firmalarının bir araya gelip olmayan bir hastalığı tedavi etmesi şeklindeki görüştür. Hiçbir doktor gerekli olmadıkça kendi çocuğuna yazmayacağı bir ilacı başkasının çocuğuna da yazmaz. Altıncı husus, D E B'in sevgi eksikliğinden, ilgisizlikten, öğretmenin hoşgörüsüzlüğünden, aşırı derecede televizyon ve telefon izlemekten kaynaklandığı şeklindeki görüştür. D E B, anne babadan, öğretmenden veya kişinin kendi hatalarından kaynaklanmaz.